Oğuz Kağan.
Ya da Oğuz Han, Türk ve Altay mitolojisinde Türklerin atası. Uğuz Han, Uğuz Han veya Oğur Oğur, Uğur Han olarak da bilinir. Dedesi Kabihan, annesi Ay Kağan, babası Karahan'dır. Oğuz Kağan destanının baş kahramanıdır ve destanda Zülkarneyn adlı peygamber ve Asya Hun devletinin hükümdarı Mete Han ile özdeşleştirilmiştir. Hayatı mitolojide, Kadim Oğuz Türkmen Devleti'nin kurucusu olarak kabul edilir. Bütün hayatı boyunca Gökbörü Börteçin'e kendisine kılavuzluk etmiştir. Hayatı, daha doğumundan başlayarak olağanüstü olaylarla doludur. Yüzünün rengi maviye çalar. Al kızıl renklidir. Ağzı ateş gibidir. Çok çabuk büyümüştür. Doğar doğmaz yemek yemiştir. Bir kez süt emip sonra çiğ et yemiştir. Gücü simgeleyen boynuzlu bir tacı vardır. Babası Karahan'ı öldürür. Ormanda tek boynuzlu bir yaratıkla vuruşarak onu yenip öldürür. Gergedan olduğu söylenen bu canlı muhtemelen aslında bir şeytandır. Pek çok boya adlarını o verir: Uygur, Kangılı, Kıpçak, Kalaç, Karluk. İki eşinden toplam 6 tane oğlu olmuş ve bunların çocuklarından da Oğuz boyları meydana gelmiştir. Avlanırken, bir ortasında yer alan bir ada bulur. Bu adanın ortasındaki bir ağacın kovuğunda ışıklar saçan çok güzel bir kız oturmaktadır. Yarsuk, Yersu bu kızla sembolize edilir. Saçları akarsular gibi mavidir ve dişleri inci gibidir. Onunla evlenir ve 3 oğlu olur. Aradan yıllar geçer, bir gün gökten güçlü mavi bir ışık düşer ve ortasında güzel bir kız bulur. Gökkal, Gökhava da bu kızla sembolize edilmiştir. İnanılmaz güzellikte olan bu kızın başında kutup yıldızı gibi ateşten bir ışık demeti vardır. Bu kızla da evlenir ve 3 çocuğu olur. Rüyasında gördüğü gümüş oku bulup getiren ilk 3 oğluna bölerek paylaştırır. Aynı şekilde rüyasında gördüğü altın yayı da ikinci karısından olan çocuklarına paylaştırır. Tarihçi Rüstem Paşa'ya göre Kur'an'da adı geçen Zülkarneyn adlı kutlu kişi Oğuz Han'dır. Çünkü çift boynuzlu tacı ile tanınmıştır. Lakılak, Rak Irak, Zakızak gibi efsanevi ülkelerin kağanlarını yenerek buraları fetheder. Kıyant Kıyant Kıyant, Oğuz Kağan destanında adı geçen tek boynuzlu canavardır. Gergedan olup olmadığı tartışılan bir varlık olsa da, aslında mitolojik bir hayvandan bahsedilmektedir. Kıyankandan sözcüğü eski Türkçe'de gergeden anlamına gelir. Ganda ise Sanskritçe'de eski Hintçe yine gergedan manasına gelen bir sözcüktür. Kıyat boyu ile etimolojik bağlantısı vardır. Bozoklar Bozoklar, Türk mitolojisinde göksel kavimlerdir. Oğuz Han'ın ikinci göksel eşinden olan üç oğlu ve onlardan türeyen boylar. Oğullarının adı Günhan, Ayhan ve Yıldız Han'dır. Altın yayın sahibidirler.
Kelime, boz, gri renk ve ok kelimelerinin bileşmesiyle oluşmuştur. Moğolca'da bosoh fiili yükselmek, güneşin doğması anlamlarına gelir. Üçoklar Üçoklar veya Uçoklar, Türk ve Altay mitolojisinde yersel kavimlerdir. Oğuz Han'ın ilk yersel eşinden olan üç oğlu ve onlardan türeyen boylardır. Oğullarının adı Gökhan, Dağhan ve Denizhan'dır. Yerle ilgili unsurları temsil ederler. Burada dikkate değer olan husus gök kavramının yerin bir parçası sayılmış olmasıdır. Bu durum yaratılış çağlarında gök ve yerin ayrışmadığı bir bütün olduğu anlayışını akla getirmektedir. Diğer bir görüşe göre ise burada kastedilen uzay değil hava yani atmosferdir. Bu da gök kal tabirini hatırlatmaktadır. Üç ve ok veya uç, sınır ve ok kelimelerinin bileşik halidir. Etimoloji o, o, g, u yumuşak g, u, g kökünden türemiştir. Mübarek, kutlu ayrıca yetenekli, bilgili demektir. Ruh anlamına da gelir. İyi huyluluk da belirtir.